Yalnızca bir televizyon dizisi değil, perde arkasındaki gerçek yapıların, suikastlerin ve derin operasyonların sembolik olarak ifşa edildiği bir anlatım formuydu. Her karakter, her sahne ve diyalog, Türk derin devletinin, istihbarat savaşlarının ve küresel planların bir yansımasıydı. Dizide geçen konsey yalnızca hayal gücünün ürünü değil, aslında Ergenekon yapılanması, JİTEM ya da Susurluk gibi Türkiye'nin karanlık hafızasında yer etmiş oluşumların bir toplamıydı. Mehmet Karahanlı gibi karakterler bu yapıların yönetici figürlerini temsil ediyor. Siyasetin ve devletin ötesinde güçlerin varlığını gözler önüne seriyordu. Tapınakçılar ise bu hikayede doğrudan küresel güçleri simgeliyordu. Freemason localarından Bilderberg toplantılarına kadar uzanan bu yapı yalnızca dış tehdit değil, içeride işbirlikçiler aracılığıyla sistemi yöneten, ülkenin kaderini belirleyen bir düzeneği anlatıyordu. Dizide tapınakçıların başındaki lordların kullandığı dil ve simgeler birebir gerçek masonik ritüellere benziyordu.
In multiloquio non effuges peccatum.
Bu durum dizinin tesadüflerle değil, belirli kaynaklardan beslenerek kurgulandığını düşündürüyor. Gladio kelimesi dizide sıkça duyulan bir diğer yapıydı.
Ben bu mahkemede Gladio'nun ipliğini pazara çıkarıyorum. Var mı bunları dinlemeye gücünüz?
Gerçekte ise NATO'nun Stay Behind operasyonlarına verilen kod adıdır. Bu operasyonlar kapsamında olası bir Sovyet işgaline karşı Avrupa'da kurulan gizli ordular, zamanla suikastler, darbeler ve halkı manipüle etmek için kullanılan illegal yapılara dönüşmüştü. Türkiye'deki karşılığı Özel Harp Dairesi'ydi ve dizide Polat'ın savaştığı karanlık yapı işte tam olarak bu Gladio yapılanmasıydı. KGT, maskeli adamlar ve karşı konsey gibi unsurlar da bu yapının farklı varyasyonlarıydı.
Biz. Anahtar kelime bu mu? Biz kimiz şef?
KGT, Kamu Güvenliği Teşkilatı.
Her karakterin gerçek hayatta bir karşılığı vardı.
Polat Alemdar, büyük ihtimalle istihbarat içinden gelen, sahada görev almış bir figürün temsilidir. Kimilerine göre bu karakter, Hiram Abbas gibi eski MİT yöneticilerini, kimilerine göre ise Mahir Kaynak, Eymür veya Hanefi Avcı gibi hem devlet içinde olup hem de sisteme eleştirel yaklaşabilen kişileri andırıyordu. Seyircinin Susurluk kazasında ölen Abdullah Çatlı ile özdeşleştirdiği karakter, aslında Muhsin Yazıcıoğlu'nun Ülkü Ocakları Genel Başkanı olduğu dönemde Elazığ Ülkü Ocakları Başkanı olan Zülfü Can Polat'tan başkası değil. Aslan Akbey, MİT'in hafızası olarak görülen Mahir Kaynak ve Hiram Abbas'la birlikte Teoman Koman gibi asker kökenli istihbaratçıları da akla getiriyordu. Testere Necmi gibi karakterler ise JİTEM, Yeşil Kod adlı Mahmut Yıldırım ve Abdullah Çatlı gibi derin operasyon figürlerinin karanlık yönünü temsil ediyordu. Mehmet Karahanlı yalnızca bir kişi değil, Mehmet Ağar, Korkut Eken, Sabri Yirmibeşoğlu gibi devlet mafya istihbarat eksenindeki etkili kişilerin senteziydi. Halit Başkan ise Atatürkçü çizgide olup derin yapılanmaya karşı duran askeri sivil figürleri sembolize ediyordu. Davut Tataroğlu, medya iş dünyası devlet üçgeninde büyüyen sermaye gruplarının yansımasıydı. Bu yönüyle Aydın Doğan veya Erol Evcil gibi isimleri çağrıştırıyordu. İskender Büyük ise kendini devlet sanan darbeci zihniyetin, 28 Şubat paşalarının, özellikle Çevik Bir gibi isimlerin kurgusal izdüşümüydü. Bu nedenle Kurtlar Vadisi yalnızca kurgu değil, derin gerçekliğin kodlanmış bir anlatımıydı. Bazı bölümler yayınlandığı dönemle eş zamanlı yaşanan olayları önceden haber verir gibiydi. Hrant Dink suikastine benzer bir gazeteci cinayeti olaydan aylar önce ekrana geldi. O sahnede kullanılan cinayet yöntemi, tetikçinin manipülasyonu ve devlet içindeki sessizlik birebir aynıydı.
Türk kahvesi istemiştim. Yeter kahvesini içip sövdüğünüz.
Dizi sadece olanı değil, olacak olanı da ima ediyordu. Bu da senaristlerin içeriden bilgi aldığı ya da sistemin işleyişine dair ciddi bir öngörüye sahip olduğunu gösteriyor. Kurtlar Vadisi'nin en dikkat çekici yönlerinden biri de kehanetleriydi. İstanbul'da savaş başlayacak repliği, yıllar sonra yaşanan patlamalar ve darbe girişimiyle yeniden gündeme geldi.
Evet, savaş.
Barış romantiklerin lafıdır beyler. Savaşsa çağımızın bir gerçeği.
Karadeniz'de savaş çıkacak diyen Polat, o dönem kimsenin ihtimal vermediği bir çatışmayı ima ediyordu. Bugün Karadeniz, NATO donanmalarının dolaştığı, Rusya'nın tehdit ettiği bir savaş sahasına dönüştü. Ekonomik kehanetler de göz ardı edilemezdi. Doları kontrol edenler, devleti yönetenlerden daha güçlüdür cümlesi, 2018'den itibaren yaşanan ekonomik krizlerle birlikte yeniden hatırlandı. Bu sözler yalnızca kurgu değil, geleceği okuyan metaforlardı. Dizide geçen gizli toplantılar, ağaç gölgesi, teşkilat içinde teşkilat gibi kavramlar, Türkiye'de çok az kişinin bildiği gerçek sistemleri sembolize ediyordu. Bu kurgunun bu kadar etkileyici olmasının nedeni, senaryoyu yazanların istihbaratla veya devletin gizli katmanlarıyla temas halinde olduğuna dair kuvvetli şüphelerdi. Zaten bazı bölümlerin yayınlanmasından sonra yapımcılara gelen uyarılar, bazı bölümlerin sansürlenmesi ya da yayından kaldırılması bu teorileri güçlendirdi. Kurtlar Vadisi'nin yayından kaldırılması da başlı başına bir komplo olarak görülür. Çünkü dizinin bazı bölümleri henüz kamuoyuna açıklanmamış operasyonlara, yolsuzluk dosyalarına ya da istihbarat sızıntılarına çok yakın temas ediyordu. Bu nedenle bu dizi bir televizyon eğlencesi değil, devletin gölge tarafında yaşananların şifreli bir anlatımıydı. İçerdiği bilgiler sistemin çürümüşlüğünü, iç savaş potansiyelini ve dış etkilere olan bağımlılığı gözler önüne seriyordu. Bugün geriye dönüp baktığımızda Kurtlar Vadisi'nin bir dizi gibi izlenmesi artık mümkün değil. Bu bir belgesele, bir ifşaya, bir uyarıya dönüşmüş durumda. Anlatılmaması gerekenleri anlatan, görünmemesi gerekenleri gösteren bu yapı, Türk televizyon tarihinin en sarsıcı projelerinden biri olarak kalmaya devam ediyor. Çünkü bazı gerçekler yalnızca dizilerde anlatılabilir ve bazı diziler sadece gerçeği anlatmak için vardır.